iki bin yedi yılında sıradan bir koleksiyoner olan John Maloof, hazırlamakta olduğu bir tarih kitabı için eski Chicago fotoğrafları arayan genç bir emlak danışmanıdır. John bir gün evinin karşısındaki müzayede salonunda sandık dolusu eski film negatiflerinin satılacağını öğrenir. Açık artırmaya katılır ve film negatiflerini almaya başarır. John bu durumu şöyle anlatır. Müzayede salonu fotoğrafçının adının Vivian Maier olduğunu söylüyordu. Google'da bu ismi aradı ve hiç sonuç çıkmadı. Negatif filmleri ışığa tutup eski Chicago fotoğrafları arıyordu ama aradığı şeyleri bulamamıştı. Negatifleri dolaba kaldırdı. İki yıl kadar sonra dolapta çok yer kapladığı için negatifleri taramaya ve dijital ortamda saklamaya karar verdi. John dört yüz dolar vererek satın aldığı fotoğraflar ona hiç beklemediği kapılar açtı. John eve gittiğinde bütün fotoğrafları bir kez daha teker teker inceledi. Her fotoğrafın kendine has bir tarzı ve derinliği vardı. Şimdi yapması gereken ilk iş bu fotoğrafların sahibini bulmaktı. Ama herhangi bir ipucu yoktu. Sanatçı fotoğraflara imzasını eklememişti. Aramaya inanan John Maloof internette saatlerce araştırma yaptı. Arayışı devam ederken kutuların üzerinde Vivian Maier yazdığını gördü. Etkileyici fotoğrafların sahibini John internette hiçbir şekilde bulamadı. John ardından müzayede yetkilisini arayarak fotoğrafları kimden aldığını sordu. Yetkili fotoğrafları getiren kadını hatırlıyordu. Onun kirasını ödeyemediği için fotoğrafları sattığını, başka hiçbir şey söylemeden gittiğini anlattı. Fotoğrafları çeken isim Vivian Maier, sokağa ve insanlara merak uyandıran yalın bir tarz kullanıyordu. Fotoğraflara bakanlar adeta hayallere dalıyor, hüzünleniyor ve onlara bakmaktan kendilerini alamıyorlardı. Sanatçı daha çok alt sosyal sınıfın fotoğraflarını çekmişti. Özel yeteneği sayesinde ortaya şaheserler çıkartmıştı. Bakan herkes fotoğraflarda kendinden bir parça buluyordu. John daha sonra bulabildiği bütün fotoğrafları topladı. otuz bin tanesini bularak Vivian Maier koleksiyonunun en büyük bölümüne sahip oldu. Özel yeteneği sayesinde ortaya şaheserler çıkartmıştı. Bakan herkes fotoğraflarda kendinden bir parça buluyordu. John daha sonra bulabildiği bütün fotoğrafları topladı. otuz bin tanesini bularak Vivian Maier koleksiyonunun en büyük bölümüne sahip oldu. John fotoğrafları ilk kez Temmuz iki bin sekizde yayımladı. Ancak beklediği geri dönüşleri alamadı. Sergi açmak için görüştüğü isimlerin çoğu da onu reddetti. O yıllarda Chicago'daki tarihi Portage Parkı hakkında bir kitap yazdığı için sergi işine pek odaklanamadı. Zamanla da fotoğrafların sahibini bulma umudunu kaybetti.
Ama Nisan iki bin dokuzda gördüğü bir ilan John'un aklındaki bütün soru işaretlerini yok edecekti. O gün her gün yaptığı gibi internette gezinirken bir ölüm ilanı gördü. Ölüm ilanında yazan isim Vivian Maier'di. John'un iki yıldır aramakta olduğu isim hemen dibindeydi. Ve maalesef sadece aylar evvel hayatını kaybetmişti. Vivian Maier bin dokuz yüz yirmi altı yılında doğmuş bir sokak fotoğrafçısıdır. Fransız bir anne ve Avustralyalı bir babanın kızıydı. yirmi beş yaşında geldiği Amerika'da öldüğü güne kadar yaşamıştı. Çoğunlukla Chicago'nun kıyı şeritlerinde olmak üzere kırk yıl bebek bakıcılığı yapmıştı. Hayatı süresince on beş bin etkileyici fotoğraf çekmişti. Amerika'ya geldiğinde önce dokuma fabrikasında bir işe girmişti. Vivian Maier'in ilk işi buydu. Fakat gezmeye olan merakı onu fabrikadan çıkarttı ve bakıcılığa yöneltti. Bu sayede günün yarısını dışarıda çocuklarla beraber gezerek tamamlayabiliyordu. Garip bir Fransız aksanıyla boynunda fotoğraf makinesiyle yanında çocuklarla ömrü boyunca sokaklarda dolaşıp durdu. Fotoğrafları sanki hikaye yazar gibiydi. Üzerine büyük gelen kıyafetleri tercih ederdi. Bir keresinde kimliğini soran birisine ben casusum demişti. Fotoğraflarını herkesten saklıyordu. Sürekli başka isimlerle insanların karşısına çıkıyordu. Chicago'nun zengin semtlerinde dadılık yapmasının sebebi de bu olabilirdi. Vivian Maier iki yıl boyunca Avrupa ve Asya'da ondan fazla ülkeyi tek başına gezdi ve fotoğraflar çekti. Peki bu bilgiler ne kadar doğruydu? Maier insanların karşısına neden başka isimlerle çıkıyordu? Evinde çalıştığı birçok isim onun fotoğraf çektiğinden haberi bile yoktu. Fotoğrafları herkesten gizli saklıyordu. Daha sonra birçok fotoğrafını kiralık depolarda muhafaza etti. İnsanlar aslında Vivian Maier'in Fransız aksanına sahip olmadığını söylüyorlardı. Geçmişi tam anlamıyla bilinmediği için Fransız olması belki de bir yalandı. Bu andan sonra Maier ismi dünyaca tanınan bir isim oldu. iki bin on yılında bir diğer koleksiyoner Maier'in fotoğraflarının bazılarını satın aldı. Koleksiyonun yüzde doksanı hala John'da bulunuyor. iki bin onda Vivian Maier'i Bulmak isminde bir belgesel yayınlandı. Maier'in baktığı çocuklar ve işverenleriyle yapılan kısa röportajlar izleyicilere sunuldu. Maier'in insanlara kendisini başka isimlerle tanıttığı bu belgesel sayesinde anlaşıldı. Maier'in bilinen tek yakını Fransa'daki bir kuzeniydi. John o isme ulaştı. Fotoğraflardan kazandığı paranın bir kısmını ona verdi. Maier iki bin sekizde buza basıp düştü. Kafasını kötü çarptığı için uzun süre hastanede yatmıştı. Kalan zamanlarını ağrılarla boğuşarak geçirmek zorunda kaldı. iki bin on dokuzun başında kaldığı huzur evinde son nefesini verdi. Onun hayatı öldükten sonra bambaşka bir boyut kazandı. Uzun bir dönem sokaklarda yaşayan Maier, öldükten sonra geride servet değerinde fotoğraflar bıraktı. O yirminci yüzyılın en iyi fotoğrafçılarından biriydi.